Pozitif düşünmek kaderi sihirli bir şekilde bir anda değiştirmek değildir. Kaderin içinde var olan ihtimalleri hangi yönde yaşayacağımızı belirleyen güçlü bir bilinç halidir. İnsanın düşüncesi niyeti doğurur. Niyet davranışı, davranış alışkanlığı, alışkanlık karakteri, karakter ise kader denilen yolu şekillendirir. Bu yüzden kader yalnızca başımıza gelenler değil, onlara hangi bilinçle düşündüğümüzdür. Zihin sürekli olumsuza odaklandığında bilinçaltı tehdit algısıyla çalışır. Korku ve kaygı hakim olur. Kişi fırsatları göremez ve kendi kendini sınırlayan kararlar alır. Pozitif düşünce ise zihni genişletir. Kalbi sakinleştirir ve kişinin aynı olay içinde bile farklı ihtimalleri fark etmesini sağlar. Aynı kapı herkes için açıktır ama umutla bakan o kapıdan geçmeyi dener. Korkuyla bakan geri durur. İşte kader bu noktada ayrışır. Tasavvufi bakışta düşünce bir enerjidir. İnsan neyi çok düşünürse ona doğru yönelir. Zan kavramı burada önemlidir. Kul Rabbini nasıl zannederse öyle tecelli görür. Olumlu zan kalbi teslimiyete taşır. Teslimiyet ise hayrın hızlanmasına vesile olur. Pozitif düşünce tevekkülsüz bir hayalcilik değildir. Çaba ile umudu birleştiren bilinçli bir duruştur. Bilimsel açıdan bakıldığında da pozitif düşünce beynin algı filtresini değiştirir. Aynı şartlar içinde bile çözüm üreten beyin, fırsatları seçer, insan daha sağlıklı ilişkiler kurar, stres azalır ve bu da yaşam kalitesini yükseltir. Yükselen yaşam kalitesi kaderin sertliğini yumuşatır. Sonuç olarak kader değişmez denilen şeyin özü, yaşanacak olaylar kadar o olayların içinden hangi bilinçle geçileceğidir. Pozitif düşünce insanı kör bir iyimserliğe değil, umutlu bir farkındalığa taşır. Bu farkındalıkla yürüyen kişi kaderini inkar etmez. Ama kaderinin içinde en hayırlı yolu seçme gücünü kazanır. Çünkü insanın gerçek kaderi, başına gelenler değil, onlara verdiği anlamdır.